Merhaba gençler. Şimdi rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini işleyeceğiz. Aslında yine bu 6. sınıftan bildiğiniz bir konu. Bir farklı yeri var. Orası da gelince söyleyeceğim ben size. Şimdi diyor ki burada bir rasyonel sayının payının paydasında bölümüyle oluşan ifadeye ondalık gösterim denir. Yani virgüllü gösterim denebilir. Ondalık kesirlere karşılık gelen virgüllü sayılara da ondalık sayı denir. Bir ondalık gösteriminin virgülden önceki kısmına tam kısım, örneğin buradaki 52 gibi, virgülden sonraki kısmına da kesir kısmı denir. Yani virgülden sonra kesir kısmı burada 387. Bu kesir kısmına ondalık kısmı deniyor bazı kaynaklarda. Rasyonel sayıları ondalık gösterimi için rasyonel sayıyı genişleterek ya da sadeleştirerek paydalarını 10, 100, 1000 gibi onun kuvveti olacak şekilde yazılabilir. Bunu yazdıktan sonra şöyle yapıyoruz. Örneğin paydası diyelim 10 oldu. Paydasında kaç sıfır varsa virgülden sonra o kadar basamak olacak şekilde pay kısmındaki sayıyı en sağda olarak yazıyorum. Boş kalan kısımlara 0 koyuyorum. Örneğin tam kısım boş kalmış. Oraya 0 koymuş. Bu 4 bölü 50 2'ye çarparak paydasını 100 hale getirmiş. Payı 8 olmuş. %2 tane 0 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olmalı. 8'i en sağa yazıyoruz. En sağda boş kalan yere diğer yerler boş kaldığı için onlara 0'ı koyuyoruz. Evet, yine burada bakıyoruz mesela 5 bölü 10'da payda 10, yani bir 0 var. Virgülden sonra bir basamak olmalı. 5'i en sağa yazıyoruz. Boş kalan tam kısmı 0 koyuyoruz. Diğer yöntemde rasyonel sayıların payı paydasına bölmek. Yani ben burada paydasını 10 yapabilirim 1 bölü 5'te. Ama diğer yöntem 1'i 5'e de bölebilirim. Nasıl bölmüş peki? 1'in içinde 5 olmadığı için buradaki pembe sıfırı sonradan biz ekliyoruz. Dışarıdan bir sıfır ekliyoruz yani. Bunu eklediğimde buraya da hiçbir şey yoksa bölüm kısmında 0 ve virgül ekliyorum. Eğer bir sayı olursa sadece virgül ekleyeceğim. Hiç sayı yoksa hem 0 hem virgül ekliyorum. 10 oldu artık burası. 10'da da 5 2 defa var. 5 kere 2 10 yazdık. Bölme bittiğine göre demek ki 1 bölü 5'i yaptığımızda, yani 1'i 5'e böldüğümüzde 0,2 yapıyormuş. 3 bölü 2 yaparsak yine unutmayın diğer yöntem de olur bunda. Paydasını 10 yapabilirsiniz. Ama payı paydaya bölerek de olabiliyor. Hangisi işinize gelirse. Önce 3'ün içinde 2 bir kere var. Bunu yazdık. Çıkardık 1. Şimdi hiç olmayan bir 0 eklediğimde dışarıdan bakın bir 0 geldi. Yani buradan bir şey indirmedim. Dışarıdan bir tane 0 ekledim. Oraya bölüm kısmına bir tane virgül ekliyorum. Artık 10 oldu. 10'da da 2 5 kere var. Çıkardık. Bölünme bitti.
Yine aynı şekilde bakın burada 4'ü 5'e bölerken 4'te 5 olmak için bir tane 0 eklemiş. 40 olmuş, buraya 0 virgül eklemiş. 40'ta da 5 8 kere olduğu için bölme bitti. 0,8 olarak yazmış. Evet, şimdi biz de buradaki alıştırmaları yapalım. Bunları ondalık gösterim bulun diyor. Şimdi payda 10. Payda 10 iken virgülden sonra bir basamak olacak. Pay kısmındaki 5'i oraya en sağa yazıyorum. Tam kısım boş kaldı, 0'ı koyuyorum. Buraya geldim. 2 basamak olması lazım çünkü 100 paydası. 2 tane basamak olacak. 3'ü alıyorum, en sağa yazıyorum. Boş kalan yerlere ve tam kısma bir şey yoksa 0 koyuyorum. Şimdi payda 4. Ben 4'ü 25 ile çarparsam 100 olur. Hem payı hem paydayı çarpıyorum. 25 bölü 100 oldu. Bunu da virgüllü yazarsam 2 basamak olacak. 2 0 olduğu için 25 en sağ zaten 5 ve 2 olarak yazdım. Tam kısım boş kaldı. 0 koydum. Paydası 5. 2 ile çarparsam 10 olur. Eksi 2 bölü 10 oldu yani. Eksi olması bir şey ifade etmiyor. Başında eksi var sadece. Kuralımız aynı. 10 olduğu için yani 1 0 olduğu için virgülden sonra bir basamak olması lazım. 2'yi aldım en sağa o basamak olan yere yazdım. Tam kısım boş kaldığı için oraya 0'ı koydum. Payda 5 çarpalım 2 ile 10 olsun. Eksi 2 tam 2 bölü 10 oldu. Zaten burada eksi 2 tam olduğu belli. Virgülden sonra bir basamak olacak 10 olduğu için. 2 zaten pay kısmı bir basamaklı, buraya yazdım. Burada boş kalan yer yok. Hiç sıfır eklemedim. Şimdi burada 20. Bunu isterseniz çarp 5'te 100 yap ya da böl 2'ye 10 yap. 2'ye bölmek istiyorum ben. Pay ve paydayı 2'ye böldüm. Eksi 11 bölü 10 oldu. Şimdi burada virgülden sonra bir basamak olmalı. 11'in en sağdan yazıyordum ya, birini sağa yazdım. Kalan biri de tam kısma mecburen aktardım. Yani 1,1 oldu. Hemen paydasını 10 yapmak için buradaki G'de 2'ye çarpalım. 3 tam 4 bölü 10 oldu. Zaten 3 tam olduğu belli. Virgülden sonra bir basamak var 10 olduğu için. Zaten 4 tek basamaklı buraya yazdım. Boş kalan yer yok. Bunu isterseniz tamlı yapın önce. 17'de 4, 4 kere vardır. Pay değişmez. 4 tane 4 16 yapar. 17'ye 1 kalır. O da pay. 4'ü çarpalım 25'te. Yani 4 tam hem payı çarpıyorum 25 hem paydayı çarpıyorum. Bölü 100 oldu. Zaten 4 tamı belli. Virgülden sonra 2 basamak olacak. 2 0 olduğu için. 25 2 basamaklı. Onu da yazdım buraya. Demek ki 4,25 olmuş oldu bu da.
Soru 2'ye geldik şimdi. Hangilerinin doğru olduğunu bulacağız. 1 bölü 2 0,5 olmuş. Bakalım. 1 bölü 2'yi paydasını çarpsak 5 ile 5 bölü 10 olur. Bunu da yazarken 1 0 olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. 5'i yazdım oraya. Tam kısım boş kaldı. 0 yazdım. Yani birincisi doğru. 1 bölü 40 diyor. 0,25 olmuş diyor. Şimdi 1 bölü 40'ı ne yapmam lazım benim? Çarparsam bunu işte 5 de diyelim. 200 olur. Bir daha çarpacağım 5 ile. Yani ne yapacağım? Çarpacağım 25'teki hep 1 ve 0'lı olsun. 25 bölü bu da 1000 olur. 25 bölü 1000 de ne yapmış olur gençler? 0,025 olur. Niye 0,25? Virgülden sonra 3 basamak olması lazım. Çünkü 3 0 var. O yüzden 25'e 0 ekleyerek başına 0,25 yazdım. Yani bu yanlış. 0,25 değil. Burada bir 0 daha olması gerekiyor. Geldik buraya. Zaten bunu çarpsam 5 ile şöyle gösterelim. 5 bölü 1000 olur. 1000 olacağı için virgülden sonra 3 basamak olması lazım. 5'i en sona yazdım. Bu kalan yerlere ve tam kısma 0'ı koydum. Aynısı oldu. Demek bu doğru. 3 bölü 20 çarpalım 5 ile 15 bölü 100 olur. 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor. 15'i oraya yazdım, 2 basamak. Tam kısım boş kaldı. 0 burada fazla. Yani bu yanlış. 1 ve 3 doğru olmuş oldu. Gelelim 3'e. X bir rakam olmak üzere aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisini ondalık sayı çevirince x virgül x sayısına eşit olur. Yani tam kısım ve kesir kısmı aynı olur diyor. Amacım bunları virgül yapmak yine. Çarparsak 5'te 25 bölü 10 olur. Bu da 2,5 olur. Bu değil demek ki. Çarparsam 2 ile 6 bölü 10 olur. Bu da 0,6 olur. Bu da değil. Bunu çarparsam 2 ile 22 bölü 10 olur. Bu da 2,2 olur. Evet, bakın bunda tam kısım ve ondalık kısım, kesir kısmı aynı yani. Demek ki C buna uygun. Evet, geldik 4'e. Yine buradaki kesirleri, rasyonel sayıları biz ondalık yazacağız. Şurasına yazarsam zaten bu 0,7 demektir. Demek ki x yerine 7 gelecek. Bunu 2 ile çarparsam 82 bölü 100 olur. Bu da şöyle gösterelim. 0,82 diye yazılır. Demek ki y8 z2 olacak. Bunu çarparsam 5 ile 25 bölü 10 olur. Bu da 2,5 diye gösterilir. Demek ki t yerine 5 gelecek. X artı y artı z diyor. Yani x'imiz 7 artı y 8 artı z 2 eksi t 5. Burada 10, 17 yapar. 5 çıkardığında 12 olur. Demek ki Ceyhan. Geldik 5'e. Bu sefer tersten yapacağız. Yani virgülleri kesir gibi yapacağız. Çünkü ben kesir kısmının payını bilmiyorum. Oraya bir şey yapamam şu an. Ama 0,6 6 bölü 10'dur. Bu da 60 bölü 100'dür. Çünkü virgülden sonra bir basamak varsa bir sıfırlı yani 10'du. İki basamak varsa iki sıfırlı yani 100'dü. Zaten üsttekini direkt paya yazıyorum. Yani sayıyı direkt paya yazıyorum. Evet, burada zaten gördüğüm gibi x yerine 6 gelmiş. Y yerine de 60 gelmiş. Bana x bölü y, yani 6 bölü 60 işlemini virgüllü yap diyor. Bu sadeleşebilir 6 ile ikisi de. 6'ya böldüğümde 1 bölü 10 olur. Bunu da virgül yazarsam 0,1 olur. Yani Denizli. Geldik soru 6'ya. Yine bunları ondalık olarak göstereceğiz. Şimdi bu 300. Direkt pay ve paydayı ben burada 3'e bölebiliyorum. 27 bölü 100 olur. 100 olduğunda da bu 0,27 yazılır. Demek ki B gitti ve D gitti. Zaten bakın yıldızı bulsam kalan şıklarda ikisi de aynı. 24,1. O zaman yıldızı bulmama gerek yok. Direkt üçgeni bulsam benim için daha iyi. Çarpalım 2 ile 106 bölü 1000 yapar. 1000 yaptığımda da virgülden sonra 3 basamak olacak. Zaten 106 3 basamaklı yazdım. Tam kısım boş kaldı. 0'ı koydum. O da C şıkkında var. Evet, geldik buraya. Devirli ondalık gösterim. Şimdi direkt örnek kısmına bakarsak bazen ben kesrin paydasını çarparak veya sadeleştirerek 10, 100, 1000 yapamıyorum. Yani 9 mesela böyle bir sayı. 9'u ne yaparsanız yapın 10, 100, 1000 olmaz. O yüzden diğer yöntem vardı. Payı paydaya bölmek. 6'yı 9'a böldüğümde bölüyorum, bölüyorum, bölüyorum. Sıfırları ekleyince virgül koyuyorum falan. Böldükçe hep aynı sayılar çıkıyor arka arkaya. Böyle 6, 6, 6, 6 diye gidiyormuş. Böyle olan sayılara biz devirli ondalık gösterim diyoruz. Ve tekrar eden sayının üstüne çizgi çekiyorduk. Yine geçen yılda bunları yapmıştık. Şimdi bunları bulacağız. Zaten burada hiçbirinin paydasını 10, 100, 1000 yapamayacağım için mecburen 4'ü 9'a bölüyorum. Burada nasıl böleceğimizi atlamış olursunuz tekrar. 4'te 9 yok. 1 0 ekliyorum. Burada hiçbir şey yokken 0 virgül koyuyorum. 40'ta 4 kere var. 36 yapar. Bir daha 4 kaldı. Şimdi bir 0 koyuyorum. Buraya bir şey koymuyorum şu kez bu sefer.
40'ta 9, 4 kere var yine. 36 yapar. Bir daha 4 kaldı. Bir daha 0 koyacağım. Bir daha 4 kere olacak. Demek ki bu 4 4 4 gittiği için 0,4 diyorum. Tekrardan 4'ün üstüne çizgi koyuyorum. 7 bölü 3 işlemini yapacağız. Çünkü 3'ü 10 100 bin yapamıyorum. 7'de 3 2 kere var. 6 yapar. Kaldı 1. 1'de 3 yok. Bir 0 koydum. Buraya virgül koydum. 10'da 3 kere var 3. 9 yapar. Kaldı 1. Bir daha 0 ekledim. 10'da yine 3 kere var. Yine 9. Demek ki bu 3 3 3 diye gidiyormuş. Yani 2,3 çizgili olacak. 13'ü 9'a böleceğiz. Önce bir kere var 9. Kaldı 4. 4'te 9 yok. Bir 0 koydum. Virgül koydum. 40'ta 9. Tam 4 kere var yine. 36. Yine kaldı 4. Yine 0 koydum. Yine 4 kere var. Demek ki bu 4 4 4 diye gidiyormuş. Yani 1,4 4 çizgili. Evet. 5'i 33'e bölecekmişim. 5'te 33 yok. Bir 0 koydum. 0 virgül yaptım. Önce bir kere var. 33 kaldı buradan 17. 17'de yok. Bir 0 koydum. Bir daha bakıyorum. Burada var 5 kere. 5 kere 3 15. Elde var 1. 5 kere 3 15, bir de elde 16. Yani 165. Kaldı 5. Bir 0 koydum. Şimdi bir kere var. 33. Kaldı 17. 170 oldu. Biraz aşağı ineyim. 0 koyunca 170 oldu. Yine 5 kere var. Yine 165. Bakın nasıl gidiyor? 1, 5, 1, 5, 1, 5 diye gidiyorsa bunda 0,15 diyorum. 15 çizgili olduğunu gösteriyorum. Evet. Burada da bize ondalık olarak verilen bir sayı rasyonel sayı yapma, yani aslında virgüllüyü kesir olarak yazma göstermiş. Zaten bunu aslında biliyoruz. Okurken de biliyoruz. 0 tam demek, tam kısmı yok demek. %27 diye okuyorum. Çünkü iki basamak varsa payda 100 oluyordu. %27'den böyle yazıyorum. Yine burada bakarsınız 0 tam, yani tamı yok. 374 paya yazılıyor. 3 basamak olduğu için virgülden sonra payda 3 sıfırlı 1000 oluyor. O zaman bunları gösterelim hızlıca. Evet, burada 5 tam, bir basamak var virgülden sonra, yani 10 olacak. 10'da 4. Burası 0 tam, tam kısmı yazmıyorum yani. Pay 25 sayı yazdım. 2 basamak olduğu için payda 2 sıfırlı 100. Buraya geldim. 13 tam, bir basamak var yani 10.
4 olan kısmı da yukarı yazdım. 1 tam, 2 basamak var. Virgülden sonra 100, 27 de yukarı yazdım. 0 tamı yazmıyorum. Bir basamak var 10, yukarıda 6 yazdım. Geldim buraya 11 tam, bir basamak var 1 sıfırlı 10, 4'ü de yukarı yazdım. 2 tam diyor, bir basamak var 1 sıfırlı 10, 7'yi yukarı yazdım. Geldim buraya 2 tam diyor, 3 basamak var 1000, 3 sıfırlı 0,54 demek 54 demektir yazdım. Evet, geldik yan taraftaki soruya. Aynı şey. Şimdi bunu önce biz bir kesirli yazarsak. Bir kere iki basamak olduğu için payda 100 olacak. Payı da 24 olacak. Bu 6 bölü yıldız diye bir şeye eşit olmuş. Demek ki bu kesir sadeleşmiş. Payı 6'ya dönüşmüş. Yani demek ki 4'e bölünmüş ki 24 4'e bölünerek 6 olmuş. Sadeleştirmede paydayı da böleceğime göre 104'e bölersem burası da 25 olur. Yani Denizli. Geldik 3'e. Yine buradaki sayıyı bana rasyonel sayı yazmamı istiyor. Bir kere iki basamak olduğu için virgülden sonra 100 tam kısmı yok. 0 tam çünkü yazmıyorum. 0,8 yani 8'i yukarı yazdım. 8 bölü 100 şıklarda yok. Ama sadeleşebilir bu 4 ile. 4 ile bölsem pay ve paydayı 2 bölü 25 olur. O da Bursa. Geldik. Zaten burada bize buradaki tam kısmın nasıl olacağını göstermiş. Yani ya x tam diye yazarım ya zaten bileşik hali yanına yazarım. Direkt aynı şey. Örneğe bakarsak bu tamla daha iyi anlarsınız. 0,6'da hani 0 tamı yazmıyorum. Çünkü tam yok. 6 bölü 10 diye yazdım. Burada ya 2 tam %44 ya da direkt 244'ü paya yazıp paydaya direkt yüzdeye de yazabilirsiniz. Aynı şey. Evet, geldik şimdi burada devirli olan sayıları virgül olarak yazmaya. Buradaki formülü ben biraz daha kısaltacağım. Onu kullanacağız. O yüzden aşağı iniyorum. Böyle devirli sayıları arkadaşlar 10 rasyonel hale getirirken, yani kesirli yazarken şunu kullanacağız. Şöyle çizdiğim çizgiyi üst tarafta tüm sayı eksi devirsiz sayı. Bu devirsiz çizgisiz diyebilirsiniz. Çizgililer devirli, çizgisizler devirsiz. Burada bir kere not düşüyorum. Şöyle ufak bir not. Virgül yok gibi düşünüyoruz. Alta geldim.
Devirli kadar 9, yanına varsa devirsiz kadar 0. Bu kısımda, yani payda kısmı da virgülden sonraya bakılacak gençler. Bu önemli. Devirli, çizgili, devirsiz, çizgisiz. Şimdi geldim A'yı yapayım. Tüm sayımız virgül yok gibi oku. 0, 29. Yani 29. Eksi devirsiz sayı, yani çizgi olmayan sayı. 0 ve 2. 0, 2 demek 2 demektir. Geldim paydaya. Payda için virgülden sonraya bakıyorum. Devirli kadar, yani çizgili kadar 9. Bir tane çizgili var, bir tane 9. Devirsiz kadar, yani çizgisiz kadar 0. Bir tane çizgisiz var, 2, bir tane 0. İşlemi yaparsam 27 bölü 90 olmuş olur. Evet, gelelim ikincisine burada. Yine aynı formülü uyguluyorum. Çizgiyi çekelim. Tüm sayımız virgül yok gibi okuyoruz. 342. Eksi devirsiz, yani çizgi olmayan sayılar 3 ve 4'te çizgi yok. Yani 34. Geldim paydaya. Payda için virgülden sonraya bakacağım. 3'e bakmıyorum. Devirli kadar, yani çizgili kadar 9. Bir tane çizgili sayı var. Bir tane 9. Devirsiz, yani çizgisiz kadar 0. Bir tane çizgi olmayan var. Bir tane 0. Çıkarma işlemini yapacağım burada. 342'den 34'ü çıkaracağız. 8 kaldı, 0 kaldı, 3 kaldı. Demek ki 308 bölü 90 oldu. Geldik buraya yine. Çizdim çizgimi. Tüm sayı virgül yok gibi okuyorum. 564. Eksi devirsiz, yani çizgi olmayan sayı 5. Geldim paydaya. Payda için virgülden sonraya bakıyorum. Devirli kadar, yani çizgili kadar 9. İki tane bu sefer bakın. Hem altta hem 4'te çizgi var. İki tane 9 koydum. Virgülden sonra devirli olmayan sayı, yani çizgi olmayan sayı yok. O yüzden 0 koymuyorum. Çıkardım da burasını 559 bölü 99 yapar. Geldim buraya. Çizgimi çekeyim şimdi. Tüm sayımız 262. Eksi devretmeyen, yani çizgi olmayan sayılar 2 ve 6, yani 26. Virgülden sonraya bakıyorum payda kısmı için. Çizgili kadar, yani devirli kadar 9. Bir tane çizgili var. Bir tane 9. Çizgisiz, yani devirsiz kadar 0. Bir tane devirsiz var. Bir tane 0. Çıkaracağım bunları. Burası 5 kalacağı için 12'den çıktı. 6, 3, 236 bölü 90 yapmış oldu.
Geldim E'ye. Çizgimi çektim yine burada. Tüm sayı 0, 4 yani 4 demektir. Sonra eksi devretmeyen sayıydı. Yani çizgi olmayan sayı 0. Geçtim virgülden sonra bakacağım. Payda için. Devirli kadar 9. Bir tane devirli var. Bir tane 9. Devirli olmayan yok. 0 koymuyorum. Zaten 4'ten 0 çıkınca 4 kalır. 4 bölü 9 olur. Geldim buraya. Tüm sayı 0,674 yani 674. Eksi devretmeyen sayı, çizgi olmayan sayı yani 0. Geçtim virgülden sonra bakıyorum payda için. Devirli kadar 9. 3 tane devirli sayı var. 3 tane 9 yazdım. Devirli olmayan yok virgülden sonra. Zaten sıfırın bir etkisi yok. 674 bölü 999 oldu. Geldim buraya. Tüm sayımız 2374. Eksi devirli olmayan sayı 237. Virgülden sonraya geldim. Devirli kadar 9. Bir tane devirli var 4. Bir tane 9. Devirli olmayan kadar 0. 2 tane devretmeyen 3 ve 7 var. 2 tane sayı. 2 tane 0. Çıkarıyorum burada. 2374'ten 237'yi çıkaracağım. 7 kaldı. Alttan 3 çıktı. 3, 1, 2. Yani 2137 bölü 900 yapmış oldu. Geldim buradaki son soruya. Tüm sayımız 6057. Eksi devirli olmayanlar 6 ve 0 yani 60. Payda için virgülden soruya bakıyorum. 2 tane devirli var. 2 tane 9. Bir tane devirsiz var. Bir tane 0. Bunu da çıkardığımda bunu da şurada yapalım. Yani şuraya sığdırırız. 6057'den 60 çıkaracağım. Buradan çıktı 7. Buradan alacağım 5, 9. Burası 15 olacak. 9 çıkardım. 6, 9, 5 yani 5967 bölü 990 oldu. Bunun da sonucu. Gelelim bu tarafa. Diyor ki soru 5'te x bölü 9 0,4'müş. Hemen bunu devirli yazarsak. Tüm sayı 4. Devretmeyen sayı 0. Virgülden sonra bir tane devirli var. Bir tane 9. Devirsiz yok. Yani bu 4 bölü 9'muş. Demek ki x yerine 4 gelecek. X yerine 4 burada aynısı var. Bölü y diyor. Bu devirli olmayan bir sayı. Bu paydası bir kere 10 olacak bir basamak olduğu için 4'ü de yazdım. Demek ki payda 10. Demek ki y'yi soruyordu bana 10. Geldim buraya. X artı y ne olabilir diyor. Buradaki sayıyı ne yapacakmışım? Tamını yazacakmışım. Zaten bunu önce yazarsam ben 5 tamı var. Geldim bakın aslında bunu artık şöyle düşünün. 5 artı 0,4 devirli diye düşünün. 5 tamı yazdım. 0,4'ü yazarsam bu 4 bölü 9 demektir. Onu da yazınca 5 tam 4 bölü 9. Yani x 5, y 9 oldu. 5 ve 9'u toplarsak tabii ki 14 yapacak.
Soru 7'ye geldim. Hangisi olabilir diyor. Hemen bunu yapalım biz. Normal. Demiştim ya bakın. 2 artı 0,3 devirli düşünebilirsiniz bu sayıyı. Bunu yazarsam bu 3 bölü 9 demektir. 2 tam 3 bölü 9. Şıklarda yok ama kesir kısmı 3 ile sadeleşebilir. Bu da 2 tam 1 bölü 3 yapar. O da Ceyhan olmuş oldu. Evet, böylece bu konuyu da bitirdik. Bu konunun testlerini tekrar görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar.